Oyun oynuyor.
Ne yapıyorsun? Anlat.
Araba oyunu.
Tamam, ne yapıyorsun şimdi anlat.
Sen çek babacığım, çek.
İleri mi geri mi? Ne yapıyorsun?
Öne.
Şimdi geri geri git.
Şimdi. Annem buradan çıkamıyorum ben, çıkamıyorum.
Sağa bas, sağ tuşuna.
R'ye basın. R'ye bas Tuğçe.
R tuşuna mı?
Heh, restart. Heh.
Aa, oldu bak. Harikasın Yusuf.
Ay çarptı.
Sağ tarafa, sağ tarafa. Yönleri biliyorsun sen değil mi? Sağ ne taraf? Göster.
Burası.
Sol ne taraf?
Şurası.
Aferin sana. Hadi git bakalım. Bu oyunun ismi ne babası?
Flat out.
Evet, Flat
Flat out. Oo, sen de söylemeyi biliyormuşsun. Yusuf sen az önce ne dedin? Bu işi çözdün mü dedin? De bir daha bakayım.
Evet. Bu işi çözdüm.
Aferin ya. Sen kimin oğlusun?
Bak. Bak sizin.
<laughs>
Anne bizi çek beni.
Çekiyorum seni. Ay çok güzel oynuyorsun bu oyunu sen.
Anne Fatih Selim'in. Çek.
Fatih Selim de mi bu oyunu oynuyordu?
Evet.
Fatih Selim, Yusuf Evrim senin hayranın.
Adam gitti. Adam gitti.
Aa, R tuşuna bas.
R'ye bas.
Adam gitti.
Nerede?
Heh, o evet. O. Aferin sana. Bak kendi kendine bastı. <laughs>
Yusuf oyun gitmediğinde R'ye bas, tamam mı?
Bravo.
Tamam, R'ye basacağım. Oyun gittiğinde gidecek. Bak gidiyor. Çarptı. Çarptı ya.
Çarptı yine ya. Bu ne ya? <laughs>
Bu ne?
Ama sen bu işi çözdün değil mi Yusuf?
Hı.
Yusuf Evrim.
Bak. Heh.
Sağ tarafa git, sağ tarafa. Yola çık, yola.
Tamam.
Evet.
Nerede?
R tuşuna bas. Deminki tuşa bas bakalım.
Bu.
R harfi. Evet.
Buna.
Evet. Rize'nin R'si. <laughs> Bir harf alalım.
Şimdi bastım.
Çarkıfelek. <laughs>
Gene çarptım.
Yine mi çarptın? Yine R tuşuna. Onun sağındaki tuş.
Ha?
Sağ. Evet.
Buraya.
Sol.
Yusuf nar yapayım mı?
Orta. Evet, orası.
Yiyecek mi?
Aferin be sana. Yine de yeniden başlattın.
Evet, evet.
Yiyecek mi?
Evet.
Nar yemelisin Yusuf Evrim. Sen çok seviyorsun değil mi narı?
Evet. Neye basacağım?
Çünkü narı neden yemeliyiz biliyor musun?
Buraya basacağım. Evet.
Neden?
Buna basacağım.
Evet, o tuşa basıyorsun. Çünkü nar yemek C vitamini kazandırır.
Evet.
C vitamini de bizi kışın gripten, gribal enfeksiyonlardan korur. Değil mi Yusuf Evrim?
Sen narı içmeyi çok seviyor musun, nar suyunu?
Evet.
Yemeği seviyor musun?
Hı hı. Baba, suyundan istiyorum.
Aferin. <laughs>
Baba, suyundan istiyorum.
Bu oyun çok güzel ilerliyor Yusuf. Çok heyecanlı bir oyun.
Bak geri gidiyor.
Değil mi Yusuf Evrim? Ay çok heyecanlı bir oyuna inanmıyorum. Çok güzelmiş.
Ana, eve çarpacağız. Eve çarptı ya.
Ay eve çarptın. Dikkat et Yusuf Evrim.
Şimdi buna bastım.
<gasps> Yusuf Evrim.
Gitmiyor.
R tuşuna basmalısın.
Buya. Neye?
Rize'nin R'si.
Buya.
Evet. Bas bakalım. <laughs> Çok tatlısın.
Evet. Anne, yampaya bas.
Çok.
Çarptım yampaya.
<laughs> Babası Yusuf Evrim rampa kelimesini nereden biliyor?
Rampa mı?
Yampadan çarptım ben.
Diyor ki rampaya çarptım diyor.
Bak yukarı çıktım şimdi.
Aferin aferin. Sen bu işi başaracaksın.
Annem çarptı.
Yusuf Evrim sen rampayı demesini nereden öğrendin?
Okulda.
Okuldan mı? Ay senin okulun da her şeyi öğretiyor sana maşallah.
Şimdi
İyi ki seni o okula gönderiyoruz Yusuf Evrim.
anne neye basacağım?
R tuşuna basacaksın.
Annem bu ne yapıyor bu düğme?
O hiçbir şey yapmıyor. O Windows tuşu masa üstüne getiriyor bilgisayarı.
Anne, burada hiçbir şey yok düğme.
Evet. O tuşu koparmışlar.
Ha.
Bak şuradaki R tuşuna basmalısın.
Şimdi gidiyor.
Evet.
Bir yere çarptım. Bak.
Evet çocuklar.
Yampaya çarptığımı gördüm.
Flatout oyunu büyük hızıyla devam ediyor. Yusuf Evrim heyecanlı bir şekilde oyunu oynuyor. Sağ, sol, ileri, geri tuşlarıyla arabayı yönlendiriyor. Siz de bu oyunu oynayın. Çok zevkli bir oyun değil mi Yusuf Evrim?
Evet. Çok güzel.
Evet, şu anda hızla ilerliyoruz. Evet, bastık gaza. Bastık gaza, evet.
Çarptı.
Çarptık, çarpa çarpa ilerliyoruz.
Ve çarptım.
Evet, odunların altından geçtik. Ağaçların arasındayız şu anda. Evet. Seni geçen bazı arabalar da oluyor.
Evet.
Yusuf Evrim, kasis tabelalarına dikkat et. Tamam mı?
Tamam.
Evet, ağaçların arasından, ormanın arasından ilerliyoruz.
Anne.
Çitlere çarptık.
Anne, orada yampa benim ayağımdan. Bak her yere çarpıyor.
Rampadan geçtik.
Evet, ağaçlara çarptık.
Al Yusuf.
Yusuf Evrim bak narın geldi. Babası hazırlamış.
Hacım bundan istiyorum.
Evet, bu oyunu kazanmamız için nar yememiz gerekiyor çocuklar.
Tamam. Aç ağzını sen şunu. Ağzını aç kocaman, ye bunu.
Çünkü nar bize güç veriyor. Değil mi Yusuf Evrim? Sen şimdi daha güçlü olacaksın. Daha da hızlı ilerleyeceksin bu oyunda. Değil mi Yusuf Evrim? Nar yemek çok sağlıklı bir meyve nar. Evet. Yusuf Evrim çok güzel değil mi?
Ah. Yusuf. Ham.
Ay babası hazırlamış oğluma narları. Aman da aman. Harika. R tuşuna bas. Evet artık öğrendin. Benim dememe gerek kalmadı. Bu araba da ne böyle? Sana çarptı ve kaçtı.
Anne.
Yusuf Evrim.
Daha hızlı yaptım da.
İyi yaptın.
Al Yusuf. Aç ağzını.
Yusuf Evrim narını bitir Yusuf Evrim.
Ham. Ham. Hmm.
Evet, afiyet olsun.
Hmm.
Hiç grip olma olur mu Yusuf Evrim? Bu korona zamanında güçlenmemiz gerekiyor.
Anne.
Güçlenmek için de nar yememiz, portakal, mandalina yememiz lazım. Bütün çocuklar bu meyveleri yesin. Değil mi Yusuf Evrim? Aynı Yusuf Evrim gibi siz de meyvelerinizi yemeyi unutmayın çocuklar. Başka videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.